Survivor'da yıllardır süren kavga sona mı eriyor? Pınar ve Sema arasındaki o düşmanlık artık son mu buldu? Peki ama neden? Aralarında neden bu kadar büyük bir kavga varken birden iyi anlaşmaya, birlikte fotoğraf ve poz vermeye başladılar? Survivor'da neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Sema'yı mı yoksa Pınar'ı mı daha çok seviyorsun? Nedeniyle birlikte yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor tarihinde bir sürü düşmanlık, hasımlık ve kavga dövüş olmuştur. Fakat bunlara en çok damgasını vuranların başında net bir şekilde Pınar ve Sema kavgası gelir. İkili çok yakın arkadaşlarken milli takımda beraber yarışmış, beraber dirsek çürütmüşken Survivor'a geldiklerinde büyük tartışmalar yaşamaya başladılar. Birbirlerine ettikleri hakaretlerin ardı arkası kesilmedi ve gerçekten çok ağır şeyler söylendi. Ve bu durum ikili arasındaki uçurumu gitgide açmıştı. Ve en sonunda Sema dayanamayıp Pınar'a saldırmış, tekme tokat onu dövmüştü. Durum böyle olunca da Sema diskalifiye edildi. Bu sezona ilk başlayan isimlerin başında Sema vardı. Fakat ondan sonra gelen yedeklerde Pınar açıklandıktan sonra ikili arasındaki kavgaların ardı arkasının kesilmeyeceği zaten orada belli olmuştu. Sema her ağzını açtığında herkese Pınar'ı soruyor, her ortamda, yapabileceği her yerde Pınar'ı kötülüyordu. Ve bu da Sema'yı sempatik göstermek yerine son zamanlarda iyice antipatik gösterip kendisine hater toplamaya da başlamıştı. Fakat Birleşme Partisi'nde bize bazı sinyaller verildi. Sema'nın performansı yapılırken Pınar arkada dans ederek bir görsel şölen oluşturmuş ve Sema'ların grubuna destek vermişti. Hem yaptığı enerjik hareketler hem danslarıyla birlikte o grubu komple hareketlendirmişti. Ondan sonra Pınar'ın grubu çıktığı zaman da Sema arkada dans ederek onlara destek verdi. Ve bu da acaba bu ikili arasındaki buzlar eriyor mu? Tekrardan eski günlerdeki gibi yakın arkadaş olabilecekler mi sorusunu sordurdu. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence tekrar barışırlar mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.